Herkese selam. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi Instagram'dan ben yine güzel bir anket yapmıştım ve benden en çok istediğiniz içerikler nelerdir diye bir soru sormuştum. Instagram takipçilerim ev turu videolarını çok seviyor. O yüzden bugün de size annemin mutfak turunu çekiyorum. Çok beğeneceğiniz, çok güzel, çok kaliteli, büyük bir mutfak. Şimdi hep beraber mutfağa doğru gidelim. Buyurun. İşte geldik. <laughs> Anne gelsene. <laughs> Annem bu işlere yeni yeni alışıyor. Aslında normalde onun kendi mutfağını tanıtmasını isterdim ama annem kamerada henüz görünmek istemiyor. İnşallah başka videolarda benim konuğum olur. Bugün yine kendi ev turumda yaptığım gibi annemin güzel mutfağını size ben tanıtacağım. Bu arada bu mutfak benim en sevdiğim, gördüğüm en güzel mutfaklardan bir tanesi. Ee, eşlik eden muhteşem de bir manzarası var. Onu da biraz sonra göstereceğim. Şimdi buradan başlayalım. Şimdi turumuzda mutfağın en başından başlıyoruz. Burada annemin böyle iki kapılı güzel bir buzdolabı var. Bu kısmını buzluk olarak kullanıyor. Ee, burası da normal soğutucu bölümü. Böyle aynalı, markası da Westinghouse. Yıllardan beri kullanıyor. Ee, annem bundan genel olarak çok memnun bildiğim kadarıyla. Burada da böyle e, buz ve su veren bir kısmı var. Ama e, galiba annem bunu kullanmıyor. Değil mi anne?
Kullanmıyorum.
Evet, videoyu da annem çekiyor bu arada. Bazı şeyleri ona soracağım. Annem bunu uzun yıllardır kullanmıyor. Arıtma kullandığı için e, galiba belli bir yerden sonra bu buz kısmı falan koku yapıyor diye biliyorum. Ama genel olarak çok güzel kullanışlı bir dolap. Burada dola, dolabın, buzdolabının üstünde yine e, mutfak dolapları var. Annem de genel olarak avantgard, klasik bir e, dizayn tercih etti. Bildiğim kadarıyla da bu mutfak bir mimar tarafından yapıldı değil mi anne?
Evet.
Mimar tarafından yapıldı. Memnun kaldığı yerler var, kalmadığı yerler var. Şimdi bunları detaylı olarak videomda paylaşacağım zaten. Annem böyle gold eskitme dolap kulpları kullanmış. Genel olarak mutfağın hakim tonu da krem, bej tonları, gold tonları. Ben bu rengi çok beğeniyorum bu arada. Hatta kendi mutfağımda da e, size söylemiştim. Gri tercih etmeseydim kesinlikle ben de bu tarz kapaklar tercih ederdim. Anne bunların materyali ne?
Lake.
Lake. E, mat lake, parmak izi falan göstermiyor ama yine burada e, ankastre bölümünde fırını var.
Mat lake.
Fırını Simfer markaymış. Yine bu şekilde burada dolapları var. Fırınından da bildiğim kadarıyla memnun. Anneciğim böyle birazcık yaklaşabilir misin?
Burada e, tezgahı buradan başlıyor annemin. Yine burada dolaplar devam ediyor. Gayet büyük kullanışlı tezgahı var. Zaten biraz sonra daha detaylı olarak göstereceğim. Ee, burada böyle sabit olarak bulundurduğu bir doğrama tahtası var. <laughs> Burada sabit olarak bulundurduğu doğrama tahtası var. Burada yine prizleri var. Bu arada tezgah ve dolapların arasındaki fayansların rengi de böyle e, tam olarak ne denir anne buna? Yani kahverengi tonu ama güzel bir kahverengi. Ee, direkt olarak tezgahla aynı renk fayans kullanmamış annem ara fayanslarda. Bu da bence mutfağa zaten daha güzel bir derinlik katıyor. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Annem şu an gülüyor. <laughs> Demek ki annem böyle düşünmüyor.
Yanlış tercih.
Neden mesela anne? Ne olabilirdi? Bu arada annem e, bu konularda gerçekten çok zevklidir. Yani bu mutfak bir mimara yaptırılmış ama annem çoğu şeyde e, mimarları böyle müteahhitleri yönlendiren birisidir. Anne mesela ne olabilirdi?
Bence siyah tercih edilmiş olsaydı daha mutfak dolaplarını patlatacağına inanıyordum.
Neden?
Ama aynı renklerde olduğu için yakın kahve krem bence sönük kaldı.
Şimdi şöyle arkadaşlar, annem siyahın daha mantıklı olacağını söylüyor. Yani rengi patlatması açısından, ama siyah bence evlerde çok iddialı bir renk. Yani bilemedim, e, siyah olsaydı acaba nasıl dururdu? Bilmiyorum. <laughs> Şu an e, elimizde done olmadığı için bunu bilemeyeceğiz tabii ki ama güzel de görünürdü. Yani herhalde bir ton sür ton olurdu. Açık, en koyu, tekrar e, açık şeklinde. Ama bence böyle de güzel. Bu arada yorumlarınızı yazın. Sizce bu tonlar mı, siyah mı ya da farklı alternatif ne olabilirdi? Ee, burada böyle emaye stilleri var. Bir akrabamız tarafından bize gönderilen. Burada yumurtalarını servis etmek için güzel bir sepet kullanıyor. Burada kombisi var. Ee, içerisinde kombisi var. Dolap içlerine çok girmeyeceğim bu arada arkadaşlar. Evet, burada da annemin böyle tezgah üstünde kullandığı bir e, küçük bir çöpü var. Çöple alakalı annemin söylemek istediği bir şey var. Şimdi ben bizzat kendisine sormak istiyorum. Şimdi mutfağı genel anlamda görüyorsunuz, görmeye başladınız. Daha detaylı da göreceksiniz ilerleyen dakikalarda. Çok fazla dolap içeren, depolama alanının çok fazla bulunduğu güzel bir mutfak, e, adalı bir mutfak. Ben adalı diyorum, biraz sonra göstereceğim o kısmı. Ama annemin bu kadar büyük bir mutfakta şikayetçi olup memnun olmadığı bir kısım var. Bir eksik var daha doğrusu. Nedir anneciğim?
E, bu eksik nedir? Avantgard bir mutfak oluşu artı ben bana göre şık ama tabii size göre nasıl olduğunu bilemeyeceğim ama bu avantgard ve şık diyelim. E, böyle bir mutfakta mimarın en büyük hatası e, çöp, e, bu mutfakta bir çöp tasarlamamasıdır bana göre.
Şimdi şöyle bir detaydan hemen bahsedeceğim. Benim ev turumdaki mutfağımı izleyenler, e, bilmiyorum o kısmını çekmiş miydim ama annem bu mutfağı yaptırdığında çöp için ayrı bir alan bulunmaması gerçekten biraz büyük problem oldu. Annemin çöpünü koyabileceği hiçbir alan yok bu kadar dolap içerisinde. Çünkü hepsinin belirli kullanım alanları var. Burada işte fırının altında annemin mutfak havluları, işte sofra bezleri var. Burada çok güzel bir tencereliği var. Böyle burayı gösterebilirim sanırım. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde böyle çekiyorsunuz. Dönerli. Köşe olduğu için çok güzel bir sistem yapmış. İşte burada e, şeyini e, neydi?
Bulaşık malzemeleri, sünger,
Heh, bulaşık e, malzemelerini, işte plastiklerini koymak için bir alanı var. Ama çöp için ayrı bir alanı yok. E, o yüzden benim mutfağımı yaptırırken annem şöyle bir fikir verdi. Duygu dedi muhakkak çöp için bir yer bulundur. Ben kendi mutfağımı ayrıca tur olarak çekeceğim. İç dizayn olarak ve dolap düzeni olarak. Ben o yüzden e, lavabonun altına arkadaşlar sürgülü bir çöp alanı yaptırdım ve gerçekten çok memnun kaldım. Kapağını direkt açtığımızda sürgülü çöp geliyor. E, kullanabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir fikir vermişti annem ama alanım yetmediği için yapamamıştık. Duygu dedi iki bölmeli bir sürgülü çöp kovası olsun. Bir kısmında normal mutfak çöpleri, bir kısmında da dönüşüm için, ambalaj için, işte soda şişeleri için vesaire bulunsun. Ee, ki hani normal mutfak çöpüne karışmasın. Annem mutfağını kullandıkça bu çöp konusunun çok büyük bir eksik olduğunu fark etti. Ee, çok güzel bir mutfak dizayn etmiş ama keşke bunu yapsaymış. Benim bu mutfakta beğendiğim en kullanışlı alanlardan bir tanesi tencerelik. Çünkü ne kadar geniş bir mutfak yaptırırsanız yaptırın bence tencereler için özel bir alan olması gerekiyor arkadaşlar. Benim mutfağımda yok çünkü köşe bir alan olmadığı için dizayn edilememişti. Benim mutfağımda bir mimarlık firması tarafından yapılmasına rağmen tencereler böyle çekmecelerde iç içe iç içe geçince bence kullanışlı olmuyor. O yüzden bu kısım çok güzel. Şimdi devam edelim. Burada da annemin e, güzel bir krom lavabosu var. Keşke ben de krom yaptırsaydım. Annem o zaman bana krom yaptır, beyaz yaptırma dedi ama ben dinlemedim. Krom her zaman daha kullanışlı. Burada böyle güzel bir armatürü, burada da arıtması var. Bunun markası da Teka. Bildiğim kadarıyla da annem memnun. Değil mi anne? Evet, devam edelim. Ha, şunu göstermedik arkadaşlar. Bu tezgahın üstünde şu görmüş olduğunuz şey, büyük ihtimal bana sorarsınız. Markası Homant, annemin ekmek makinesi. Ee, kek yapıyor, ekmek yapıyor, işte farklı farklı Fransız ekmekleri vesaire yapıyor. Annem bundan genel olarak çok memnun.
Evet, şimdi e, burada yine mutfak üstündeki akses, tezgah üstündeki aksesuarlardan bahsedelim. Bu arada çok fazla priz kullanılmış. Bu çok güzel bir detay bence. Mesela benim mutfağımdaki eksiklerden bir tanesi de bu. <coughs> Burada yine e, emaye saklama kapları var. Burada Black and Decker'ın bir ekmek kızartma makinesi var. Burada da annemin bardaklarını koymuş olduğu bir dolap var. Burada da yine işte kahveler vesaire böyle çeşitli baharatlar var. Mesela annem burayı, e, bu kapağı camlı, buzlu cam olarak tercih etmiş. Bence gayet de güzel bir ayrıntı olmuş. Burada da e, buraya gelelim. Hani burayı biraz uzaktan çekebilirsin. Bu kısım aslında ada. E, bu arada şöyle bir ayrıntı söylemek istiyorum size. Ben evin genel anlamda turunu çekmiyorum. Sadece mutfak olarak çekeceğim ama bu mutfağı annem aynı zamanda da oturma odası olarak kullanıyor. Ama annemin aynı zamanda bir oturma odası daha var. Ama e, günlük olarak kendilerinin vakit geçirdiği alan burası. Anne, burayla alakalı bir detay vardı. Tam olarak hatırlamıyorum. Burası salona mı bitişikti? Mutfak ayrı mıydı? Bu, burayı nasıl dizayn ettiniz?
E, şu oturum gördüğünüz oturum alanı e, salona e, dahildi.
Dahildi.
Biz orayı kapatıp orada bir duvar çekip araya e, burayı böyle köşe koltuk dizayn ederek bir oturma alanı yarattık mutfakta. Oldukça da tabii geniş oturma alanı ve mutfak kullanımlı e, bir yer haline getirdik.
Evet. Ama güzel, yani mantıklı, gerçekten de çok kullanışlı, günlük olarak pratik. Yani ben normalde açık mutfak seven bir insan değilim. Amerikan mutfak seven bir insan değilim. Çünkü küçük evlere dizayn ediyorlar ve mutfağınız her an toplu olmuyor tabii ki. Dağınık oluyor ve o an birisi geldiğinde sürekli jilet gibi toplu bırakmak zorunda kalıyorsunuz açık mutfaklarda. Ama e, burada böyle bir problem olmuyor çünkü günlük olarak kullandıkları için misafirleri geldiğinde onları salon ya da küçük oturma odasında ağırlayabildikleri için böyle bir problem yaşamıyorlar. Şimdi ben burayı ada olarak aslında değerlendiriyorum. Çünkü çok güzel bir alanı var. Böyle annemin beş gözlü gayet geniş markası Dominox olan bir ocağı var. Rengi de çok güzel, mutfağına yakışıyor. Burada da böyle bir aspiratörü var ama <laughs> şöyle bir detay var arkadaşlar. Ben sürekli olarak bura, burada ne zaman çalışmak istesem buna kafamı çarpıyorum. Bakar mısınız? <laughs> Yani aslında bunun bence daha büyük, daha yüksek olması gerekiyor. Bunu sanki buraya süs olarak yapmışlar değil mi yani anne? Hani görünüm olarak aslında güzel de bir mimarlık firması tarafından yapıldı.
Kullanışlı yok. Evet.
Yani annemin daha önce bu mimarlık firmasına ait e, başka bir evinde kullandığı bir mutfağı daha vardı. Oranın da dizaynı burası gibiydi. Annem ondan çok memnun olduğu için bu eve de o mimarlık firmasıyla çalıştılar.
Hmm.
Ama e, burada nedense
Burada çok eksikler.
Cozutmuş.
yapıldı.
Aynı problem bende de oldu. Benim mutfağımı yapanlar da annemler tarafından çok referanslıydı. Bana gelince adam cozuttu arkadaşlar.
Geneli oluyor.
Ee, ama genel anlamda baktığınızda güzel, gayet geniş bir kullanım alanı var. Yine burada da bir sürü şey var, alanı var. Bu arada ben yeni evlerde şöyle bir şey görüyorum. Mesela burayı anne tezgaha kadar uzatıp bu kenarına böyle şişelik yapıyorlar. Zeytinyağları, işte sodaları vesaire koymak için. Öyle de olabilirmiş, bir fikir olsun. Şimdi tezgah alanı sadece burayla kısıtlı değil, karşıda mük bir sürpriz bekliyor.
Bu kısımda da mutfak, karşı tezgah ve dolaplar olarak devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annemin mutfağı bolca tezgah ve dolap olarak depolama alanı açısından büyük bir mutfak.
Evet, şimdi burada da oturma odasını, pardon mutfağı oturma odasına bağlayan kısımdan bahsedeceğiz. Burada günlük olarak kullandıkları televizyon var. Burada yemek masası var. E, mutfak için olan yemek masası. E, bu masa açılıyor. Bu üstündeki örtü de yine el emeği olan bir örtü. Annem için el emeği çok önemli. Çünkü kendisi de bu anlamda çok yetenekli, çok güzel şeyler yapıyor. Benim evimde de gördünüz. Burada da böyle bir çiçeği var. Evet, şimdi burada da annemin yine günlük olarak kullandığı bir oturma grubu var. Böyle köşe ve gayet geniş. Ee, ama bildiğim kadarıyla annem bunu çok uzun yıllardan beri kullandığı için değiştirmek istiyor. Şimdi şu tarz yorumlar gelebilir. O ton oraya uymuş mu? İşte neden pembe tonları, mor tonları var? Yani e, arkadaşlar bu buraya kondu, yıllarca da kullanıldı ama annem artık çok açık renk olduğu için ve yıprandığı için bunu değiştirmek istiyor. Ee, belki bilmiyorum artık kahve tonları mı tercih eder ilerleyen zamanlarda ama bu değişecek. Ama genel anlamda çok rahat bir koltuk, ondan da bahsedeyim size. Şimdi mutfağın avizesini şöyle anne, sadece avizeyi alacak şekilde çekebilir misin? Ee, avizede de gold ve kristal detayları var. Şöyle yorumlar gelebilir. O avize o mutfağa hiç uymuş mu? Arkadaşlar buraya bu avizeyi lütfen oturum alanının avizesi olarak değerlendirin. Ee, annemin genel anlamda evini çekmiyorum. Sadece mutfağı çekiyorum ama annemin evi de klasik avantgard bir ev ve tam anlamıyla bütün bir avantgard ev. Dolayısıyla bu tarz aksesuarların olması çok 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 da normal. Zaten mutfağın aydınlatmaları e, çok sayıda bulunan ledlerden ibaret. O yüzden bu alanda böyle, e, bu alanda da bu şekilde bir avize kullanılabilir diye düşünüyorum. Şimdi benim bu evdeki en sevdiğim detaylardan bir tanesine geliyoruz. E, manzaraya açılan mükemmel bir balkonu var. Şimdi manzarayı göstereceğim size. Eminim ki çok seveceksiniz ve bayılacaksınız. Şimdi gidelim. Şimdi en sevdiğim kısma geliyoruz. Ee, yazın çok keyifli oluyor burada oturması. Ee, biz de kahve vesaire falan içiyoruz anneme geldiğimizde. Burada annemin böyle, anne bu bitkinin adı neydi?
Vallahi ben de bilmiyorum ismini.
<laughs> Ama böyle iğne yapraklı bir şey var arkadaşlar. Böyle gayet de batıyor, insanın canını acıtıyor. Kızımın dokunmayı çok sevdiği. Burada böyle dekoratif amaçlı kullandığı bir canlı çiçek var. Ee, şu an minderler yok. Ee, artık havalar yavaş yavaş soğumaya başladığı için annem minderleri kaldırmış. Normalde bundan bir tane daha var. Karşısına koyuyor. Araya sehpa koyuyor. Burada çay kahve keyfi yapılıyor. Burada da mükemmel bir e, lebi derya mı derler? Güzel bir boğaz manzarası var. Akşam çok güzel oluyor. Akşamını da ayrı olarak size böyle bir iki dakikalık çekerim. Şimdi ben manzarayı detaylı olarak çekeceğim. Evet, güne başlayıp mutfağa gelip kahvaltınızı hazırlamak istediğinizde gördüğünüz manzara şu. Hatta şöyle bir tık daha yakınlaştırabilirim. Böyle çok güzel bir manzarası var. Burada kahvaltı yapmak, çay, kahve içmek, işte vakit geçirmek gerçekten çok güzel. Akşam muhteşem zaten. Akşamını çok kısa olarak çekeceğim. Ee, bu şekilde de bir manzarası var mutfağın arkadaşlar. Evet, şöyle gece çekimimizi de yapalım. Bahsettiğim gibi şöyle akşam manzarasını da göstereyim. Çok güzelsin İstanbul demekten geri duramıyorum. Evet arkadaşlar, bir tur videosunun daha sonuna geldik. Bir yaşam alanı turunun videosunun daha sonuna geldik. Evin genel hatlarını çekmedim. Sadece mutfak ve oturma odası kısımlarını çekmeye çalıştım sizler için. Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olup kanal bildirimlerini açmayı da lütfen unutmayın. Ee, bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız da lütfen videomu beğenin. Bunu da yorumlara bırakın, yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çokça sevgiler. Hoşça kalın.